Merhaba sevgili öğrenci ben Okan Hoca. Bugün seninle birden bir matematikte DTS kampında EBOB eko işledikten sonra periyodik problemlerle karşındayım. Burada tekrar eden durumları işleyeceğiz. Dilersen hemen başlayalım. Neymiş bu periyodik problemler? Sabit ve belirli zaman aralıklarıyla aynen tekrar eden olaylara periyodik olaylar denir. Yani belli bir süre sonra sürekli tekrar edecek olaylar periyodik olaylarmış. Dilersen hemen sorulardan bakalım. Bunun ne olduğunu bir görelim. Saat 15.40'tan 149 saat sonra saat kaç olur diye soruyor bize. Şimdi bak, bir gün kaç saat? 24 saat ve her 24 saatte bir yine saat 15.40 olmayacak mı? Dolayısıyla 149 saati alırım, 24'e bölerim. Kaç kere var? 6 kere var. 144 yapar. Çıkardığımız zaman 5 kalır. Dolayısıyla 5 saat artacak. Yani 6 kere 24 saat geçecek. 144 saat yapacak. O da 15.40'a gelecek. 15.40'tan sonra üstüne bir tane ne eklemem lazım? 5 saat eklemem lazım. Topladığım zaman ne yapacak? Bu sefer 20.40 yapacakmış saatimiz. Bugün günlerden çarşamba günü olduğuna göre 260 gün sonra hangi gün olur? Bir haftada kaç gün vardı? 7 gün vardı. Her 7 günde bir ne olacak? Yine çarşamba günü olacak. Öyle değil mi? Bugün günlerden çarşamba 260 gün sonra. Demek ki 260'ı alıp 7'ye bölersem 3 kere 7 21 çıkardığımız zaman 5 kalır. 50 7 kere 7 kere 7 49 çıkardığımız zaman 1. Demek ki 37 kere çarşamba olacak. 37 kere çarşambadan sonra da bir gün artacak. Dolayısıyla çarşamba günüydü. Bir gün sonrasını bulmam lazım. O da perşembe günü yapacak bu soruda. Diğer soruya bakalım. Diyor ki bugün günlerden cuma ve saat 20.40 olduğuna göre 249 saat sonra günlerden hangi gün ve saat kaç olur? Bir kere şunu yazalım. Cuma günü saat 20.40 geçiyor. 249 saat geçmesi lazım. Peki bu kaç gün veya kaç saat yapar? Ona bakalım. 249'u önce alır 24'e bölersek 10 kere var. 240 yaptı. Kalan ne? 9 oldu. Demek ki 10 gün ve 9 saat sonrasına gitmemiz lazım. O halde şöyle düşün. 7 gün sonra bak hiç saati karıştırmıyorum. 7 gün sonra tam 7 gün sonra yine cuma günü saat 20.40 olur. Bir de 3 gün daha gideyim. Bu sefer cumartesi, pazar, pazartesi. Pazartesi yine saat 20.40 olur. 3 gün sonra. Şimdi 7 gün gittik. Bir de kaç e, gitmem lazım? Tamı tamına 9 saat gitmem lazım. Hemen 9 saat gidelim ileriye doğru. Ne olur? 9 saat sonra bak 4 saat sonra 24 olur. Yani saat gece 12. Yani 0 0. Bir 5 saat daha gidersem 0 5 40 olur. Yalnız burada gece 0 0'dan sonra gün atlayacağı için pazartesi değil hangi gün olur? Salı gün olur. Bunu unutma. Burada çok fazla düşüyor arkadaşlarımız. Lütfen burada dikkat et. Dolayısıyla bir gün sonraya daha gitmem lazım. Salı günü 05.40 olacak. Bizden istenen cevap. Burada diyor ki multimaton kelimesinin yan yana 53 kez yazılmasıyla elde edilen harf dizisinin 417. harfi nedir? Yani bak multimaton diye yazdım. Multimaton diye devam ediyorum. Ve bu şekilde bu devam edecek gidecek. 53 kez yan yana yazılacak. Peki bak ben buradan ayırırsam çünkü buradan tekrar ediyor. Kaç harfte bir tekrar ediyor bu? 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10 harfte bir ne yapacak? Başa dönecek. 417. harfi soruyor bana. İsterse 100 kez tekrar etsin. Önemli değil. Her 10 harfte bir tekrar ediyorsa işte 53 çarpı ondan aslında 533 harf yapar. Onu söylemeye çalışıyor. Ama 417. harfi sorduğu için ne yapacağım? 417'yi alıp tekrar sayısına böleceğim. Yani 10'a böleceğim. 41 kere var direkt yazalım. 410 çıkardığımızda 7 kaldı. O halde 41 kere tekrar edecek ve 7 harf ne yapacak? Sarkacak. O halde benim baştan 7 harf ileriye gitmem lazım. 1 2 3 4 5 6 7. Yani cevabımız A harfi olmak zorunda. Bir asker 4 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini salı günü tuttuğuna göre 17. nöbetini hangi gün tutar? Bak burada önemli bir ayrıntı var. Şimdi birinci nöbeti yazdım. Birinci nöbet salı günüymüş. Bana kaç nöbet sonrasını soruyor? 17. nöbetini soruyor. Burada sen eğer 17 nöbet gidersen hata yapmış olursun. Çünkü 17 nöbet sonrası 18. nöbeti olur. Senin burada yapman gereken şey şu. Birinci nöbeti tuttu mu? Tuttu. 17 nöbet mi tutmak istiyor? Evet. O zaman 16, 17'den 1 çıkartırsan 16 nöbet ileriye gitmek zorundasın. Toplam 17. nöbete gelebilmek için. Peki bu adam kaç günde bir nöbet tutuyormuş? 4 günde bir. 16 nöbet sonrası için kaç gün geçer? 4 çarpı 16'dan 64 gün geçer. Bugün günlerden salı. 64 gün sonra hangi gün olur? 64'ü alıp 7'ye böleceğim. Çünkü her 7 günde bir salı olacak. O halde 9 kere var. 63 çıkardık. 1 kaldı. Demek ki 9 hafta ve 1 gün sonra. Yani 9 hafta sonra yine salı olacak. Buradan itibaren artı 1 gün gitmek zorundayım. Yani hangi güne gelecek? Çarşamba günü tutacak 17. nöbetin. Bu soruya bakalım. 5 günde bir nöbet tutan bir hemşire 11. nöbetini çarşamba günü tuttuğuna göre hemen yazalım bak. Sorunun özetini çıkartmak önemli demiştik. 11. nöbetini çarşamba günü tutuyor. Acaba diyor 27. nöbetini hangi gün tutar? 27. nöbet. Bir kere 11. nöbetten 27. nöbete kadar kaç nöbet geçer? 27'den 11 çıkartırsam 16 nöbet geçer. Ve bu hemşire 5 günde bir nöbet tuttuğuna göre 16 nöbeti 5 ile çarparsam 80 gün sonra o zaman tutacak. O halde 80 günü alıp 7'ye bölersem ne yapar? 11 kere var. 77 çıkardık. 3 kaldı. Yani 11 hafta 3 gün sonra. Yine 11 hafta sonra yine çarşamba olacağı için buraya sadece 3 gün eklemek zorundayım. Çarşambadan üç gün ileriye gidersen Perşembe, Cuma, Cumartesi günü 27. nöbetini tutmuş olur. Geçtik. Bir doktor 4 günde başka bir doktor ise beş günde bir nöbet tutmaktadır. Bu iki doktor birlikte ilk nöbetlerini Cuma günü tutuyorlar. Yazalım. Birinci nöbet Cuma günü. Birlikte altıncı nöbetlerini hangi gün tutarlar? 6. nöbet için acaba hangi gün tutarlar? Bir kere kaç nöbet geçmesi lazım artık? 5 nöbet geçmesi lazım. Neden? Çünkü zaten birinci nöbetlerini tutmuşlar. Buraya lütfen dikkat et. Peki, birincisi 4 günde bir, ikincisi 5 günde bir nöbet tutuyorlarsa, bunlar ortak olarak kaç günde bir nöbet tutarlar? Bu sayıların nelerine bakmam lazım? Birleştikleri yere, yani EKOK'larına. Demek ki 20 günde bir 4 ile 5'in ekoku 20 olduğu için 20 günde bir birlikte nöbet tutacaklar. Kaç nöbet geçmesini istiyorum? 5 nöbet geçmesini istiyorum. 20'yi 5 ile çarptım. 100 gün geçmesi lazım. 100'ü alıp ben 7'ye bölersem acaba kaç hafta kaç gün geçecek? 13 14 kere var. Ne yapar? 98 yapar. Çıkarttık 2 kaldı. Yani 14 hafta 2 gün geçmesi lazım. 14 hafta sonra yine cuma olacak. Bunun üstüne artı iki gün gitmem lazım. Cuma'dan sonra iki gün. Cumartesi pazar. O halde cevabımız pazar günü olmak zorunda. Gördüğün gibi aslında konu çok basit. Sadece bazı yerlere dikkat etmen gerekiyor. İşte birinci nöbetten altıncı nöbete beş nöbet geçiyor vesaire. Bu şeyler önemli. Bir asker sadece hafta içi günlerinde dört günde bir nöbet tutmaktadır. Buna göre ilk nöbetini Perşembe günü tutan bu asker 8. nöbetin hangi günü tutar? Birinci nöbet Perşembe günü. Bunu yazdık. Bana 8. nöbetini soruyor. Burada kaç nöbet geçmesi lazım? 7 nöbet geçmesi lazım. Bir kere burada anlaşalım. Bu adam ama hafta içi günlerinde 4 günde bir nöbet tutuyormuş. Burası bizim için önemli. 4 günde bir nöbet tutuyorsa o zaman ne yaparım? 7 nöbet için 7'yi alıp dörtle çarparım. Çarptığım zaman ne olur? 28 gün olur. Öyle değil mi? Peki yalnız sadece hafta içi günlerinde nöbet tuttuğu için bu hafta içi günleri beş gün değil mi? Yani periyodumuz aslında her beş günde bir nöbet olmak zorunda. Alıp 28'i 5'e bölerim. Kaç kere var? 5 kere var. 25 yaptı. Çıkardık. 3 oldu. Demek ki 5 kere nöbet tutacak. Üstüne 3 gün sarkacak. O halde Perşembe gününden 3 gün ileriye gitmem lazım. Yalnız bu adam sadece hafta içi nöbet tuttuğu için Cuma pazarı almayacağım. Ne yapacağım? Cuma sonra pazartesi sonra salı diyeceğim ve olayı bitireceğim. Devam. 6 Şubat 2019 çarşamba günü doğan bir bebeğin 5. yaş günü hangi güne denk gelir? Bu önemli bir soru tarzı. Buraya hatta yıldızımızı koyalım. Bak şimdi. 6 Şubat 2019 çarşamba günü doğan bir bebeğin 5. yaş günü. Arkadaşlar bizim artık yılımız var. Artık yıl dediğimiz şey şu. Normalde bir yıl 365 gün 6 saat biliyorsunuz. Yalnız bu 6 saatler 4 yılda bir 24 saatte tamamlandığı için bir gün fazla gelir. Öyle değil mi? O halde bazı yıllarda verilen bir yıl yani verilen yılımız 366 gündür. Peki hangi yıllarda? Bunlar 4 ile tam bölünebilen yıllarda. Bunu unutmayın. Yani mesela günümüze bakacaksak 2000, 2004, işte 2008, 2012, 2016, 2020, 2024. Bunlar hep 366 günlük yıllardır ve şubat bu yıllarda 29 çeker. 29 gün olur. Tamam? Yani son iki basamağı 4'e tam bölünebilen yıllar. Aslında 4 ile bölünebilmenin kuralı buydu. Son iki basamağı 4'e tam bölünebilen yıllarda şubat ayı 29 gün çeker. Dolayısıyla buraya dikkat etmemiz lazım. Peki bak. Normalde biz 2019'dan 5 yıl ileriye gitmemiz gerekiyor. Ama burada şuna ilk önce bir bakalım. Yani bir yılı 365 gün diye sayarsak. 365 gün. Normalde biz bir yıla kaç hafta diyorduk? 52 hafta. Yani 52 çarpı 7. 52 tane 7 gün geçecek. 52 tane hafta geçecek. 52 hafta demek yine çarşambanın değişmemesi demek her hafta için. 7 çarpı 52 ne yapıyor? Ama 364 gün yapıyor. Dolayısıyla bir de bir günümüz daha var. Bak bu artık bir gün olan değil. Şu, bu şu anlama geliyor. Her yıl geçtiğinde aslında bir yıl sonra o gün bir gün ileriye gidiyor anlamına gelir. Yani bu ne anlamı geliyor? Şu anlama geliyor. Diyelim ki bugün günlerden çarşamba bir yıl sonra bugün günlerden perşembe günü olacak anlamına geliyor. Aynı tarih için. Tabii artık yıl yoksa. Şimdi 5 yaş için Bak her yılda bir gün ileriye atacaksa 5 yılda 5 gün ileriye atacak. Öyle mi? Hep çarşamba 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 ama her yıl bir gün ileriye atacağı için 5 gün ileriye atacak. Ayrıyeten bu 2019 tarihinden 5 yıl sonraya kadar 2020 tarihi de araya girdiği için burada artı bir gün gelecek. Neden? 366 gün çektiği için. Dolayısıyla buradan da bir gün gelecek. Dolayısıyla burası ne olacak? 6 gün ileriye gidecek. Bugün çarşambaysa 6 gün ileriye gittiğimizde hangi güne gelir? Salı gününe gelir diyeceğiz. Burada lütfen artık yıla dikkat et. Aynı iş yerinde çalışan Zeynep 4 gün çalışıp 2 gün izin yapmakta. Kübra ise 3 gün çalışıp 1 gün izin yapmaktadır. Burada önemli bir şey var. Bak Zeynep 4 gün çalışıp 2 gün izin yapıyor. Bu ne demek? Zeynep'in Zeynep periyodu 6 gün demek. Her 6 günde bir aynı şeyleri tekrar ediyor. Kübra ise 3 gün çalışıp 1 gün izin yapıyor. Bu ne demek? Kübra 4 günde bir aynı şeyleri tekrar ediyor demek. Demek ki Kübra'nın periyodu 4 gün. Birlikte pazartesi günü işe başlıyorlar. Bunu da yazalım. Pazartesi işe başlamak buna göre 13. kez birlikte işe başladıkları gün hangisidir? Şimdi birinci kez işe başladıkları gün pazartesi günü. Peki bak 6 ile 4 nerede birleşir? Bunların ekoklarını alacağız. 6 ile 4'ün ekoku nerede birleşir? 12 idi. Dolayısıyla her 12 günde bir tekrar birlikte işe başlarlar bu arkadaşlar. Dolayısıyla 13. kez için şöyle yazalım. 13. kez için bir kere kaç kez geçmesi lazım? 12 kez geçmesi lazım. Peki her periyot yani her tur kaç günde bir geliyor? 12 günde bir geliyor. 12 ile 12'yi çarparsam 144 gün sonra. 144'ü ne yapıyordum ben? 7'ye bölüyordum. 144'te 7 20 kere var. 140 çıkardığımızda 4 kalır. O halde pazartesiden itibaren 4 gün ileriye gitmem lazım. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü 13. kez birlikte işe başlarlar diyeceğim. Yandaki trafik lambasında kırmızı 20 saniyede, sarı 5 saniyede ve yeşil 50 saniyede bir yanmaktadır. Işıklar kırmızı, sarı, yeşil. Bunu yazalım. Kırmızı, sarı, yeşil, sarı, kırmızı, sarı, yeşil şeklinde yanmaktadır. Bu lamba gün içinde 7 ile 23 saatleri arasında çalışmaktadır. Buna göre bir gün içerisinde sarı ışık kırmızı ışıktan kaç kez fazla yanmıştır? Önce bu tarz sorularda periyodu bulmamız lazım. Bak kırmızıyla başlamış. Sarı, yeşil, sarı, kırmızı. Yani önce şöyle gidiyor. Sonra, sonra bu şekilde geriye dönüyor. Kırmızı, sarı, yeşil. Sarı, kırmızı, sarı, yeşil. Bak kırmızıdan kırmızıya burada ne yapar? Aslında tekrar eder. Yani kırmızı her 20 saniyede bir yanıyor sarı 5 saniye yanık kalıyor. Yeşil 50 saniye. Sarı yine 5 saniye sonra yine başa dönüyor. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Bunları toplarsam 80 saniyede her tur tamamlanıyor anlamına geliyor. 80 saniyede bir. Şimdi 07 ile 23 saatleri arasında kaç saat var? Tam tamına 16 saat var. 16 saat kaç saniyedir? Ona bakmam lazım. Her 80 saniyede bir aynı turu attığı için 16 saat demek 16 çarpı 60 dakika her dakikada 60 saniye olduğu için çarpı 60 saniyedir. Bunu böyle yaz. Peki kaç tur olduğunu bulabilmek için ne yaparım? Buradaki 16 çarpı 60 çarpı 60'ı alır 80 saniyeye bölerim. Bak 1 0 1 0 gitti. 8 ve 16 saniye işte 2 çarparsam 720 tekrar yapacakmış. Bun, bunlar bu şekilde. Peki bak her tekrarda şuraya dikkatli bak her tekrarda sarı iki kere yanarken kırmızı bir kere yanıyor. Peki 7, 720 tekrarda sarı kaç kere yanar? Tabii ki 2 çarpı 720 1440 kere kırmızı da 740 kere yanar. Dolayısıyla sarı kırmızıdan kaç fazla yanmıştır? 1440'tan 720'yi çıkartırım. 720 kez fazla yanmış olur. Sınavda çıkmış bir soru bu. Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde gösterilen Ali, Büşra, Cam, Deniz ve Ekin isimli 5 oyuncu bir topla oyun oynamaktadır. Bu oyunun her seferinde elinde top bulunan oyuncu ok yönünde kendinden sonraki 3. oyuncuya topu vermektedir. Başlangıçta top Ali'nin elinde bulunmaktadır ve Ali'nin topu Deniz'e vermesiyle oyun başlamıştır. Yani ilk önce Deniz alıyor. 1, 2, 3 Deniz. Sonra 1 2 3 kime gidecek? Büşra'ya gidecek. Sonra 1 2 3 kime gidecek? Ekin'e gidecek. Sonra bak 1 2 3 kime gidecek? Cem'e gidecek. Sonra bak 1 2 3 ve Ali'ye gidecek. Ali'den sonra tekrar işte Deniz, Büşra, Ekin, Cem ve yine Ali. Bu şekilde devam edecek. Demek ki burada tekrar ediyor. 1 2 3 4 5. Her 5 seferde 1 Tekrar ediyor. Periyodumuz 5 diyeceğiz. Peki topu 1. seferde Deniz 2. seferde bir şey almış ve oyun bu şekilde devam etmiştir. 9. seferde topu kim almıştı? E bu her 5 seferde bir tekrar ettiğine göre 99. sefer için 99'u alır 5'e bölelim. Kaç kere var? 19 kere var. 95 yaptı çıkardık 4. Demek ki... 4 sefer artacak. 19 kere tekrar edecek ve 4 sefer artacak. Bu baştan 4 gitmem lazım. 1, 2, 3. Kime geldik? Cem'e geldik. E son topu Cem almıştır diyeceğim. Devam edelim. Diyor ki siyah ve beyaz kareler kullanılarak şekildeki gibi bir sisteme yapılmıştır. Bu sistemde toplam 37 siyah kare bulunduğuna göre kaç tane beyaz kare vardır? Burada tekrarı bulmamız lazım. Bak siyah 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 siyah. Tam bunun karşısında simetriğinde burası gelmiş. Siyah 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 siyah. Yani şöyle düşün. Şuraları şöyle işaretledim. Sonra başka bir renk alalım. Hangi renk alayım? Mavileri alayım. Bak işaretliyorum. Sanki şu şekilde bir tekrar yok mu? Böyle düşünürsem. O halde ben buradan tam bir çizgi çekerim. Bak şurada şu şekilde verilen şekil aslında tekrar ediyor. Aynı zamanda şuraya kadar en son şurada bir tane siyah kaldı. Diyor ki 37 tane siyah kare bulunduğuna göre, göre kaç beyaz kare vardır? Şimdi tekrarlarda kaç siyah var? Bu tekrar eden şekillerde 4 siyah var ve 4 tane de beyaz var. Demek ki eşit sayıda siyah ve beyaz var. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Buraya kadar sürekli hep aynı şekilde. Bak buraya kadar yine burada da 4 siyah, 4 beyaz var. Ama en son ne sarkıyor? Bir tane siyah sarkıyor şekilde toplam 37 siyah varsa ve bir siyah sarkıyorsa ve daha öncekilerin hepsinde eşit sayıda siyah ve beyaz varsa o zaman siyah sayısı beyaz sayısından bir fazladır diyeceğim. O halde 37'den bir çıkartırsam 36 tane beyaz kare vardır diyebilirim. Devam ediyorum. Bu da sınavda çıkmış bir soru. 123 sayısına sırasıyla aşağıdaki adımlar uygulanarak Rakamlarının yerleri değiştiriliyor ve her adımda tekrar üç basamaklı bir sayı elde ediliyor. Birinci adımda sayının onlar ve yüzler basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek bir sayı elde ediliyor. İkinci adımda bir önceki adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek bir sayı elde ediliyor. Bu şekilde devam edilerek adım numarası tek sayı ise bir önceki adımda elde edilen sayının onlar ve yüzler Adım numarası çift sayı ise bir önceki adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek sayılar elde ediliyor. Buna göre 75. adım sonunda elde edilen sayı aşağıdakilerde hangisidir? Bak şöyle yapalım. Birinci adım için normalde elimizdeki sayı 123. Birinci adımda onlar ve yüzler basamağı yer değiştiriyor. Yani 2 ile 1 yer değiştirecek. 213 olacak. İkinci adımda ne olacak? Bu sefer bir önceki adımın birler ve onlar basamağını birler ve onlar basamağı yer değiştirirse 231'e dönüşecek bu. Peki 3. adıma bakıyorum. 3. adımda ne olacak? Yine onlar ve yüzler değişecek. Yani 321. 4. adımda ne olacak? Birler ve onlar yer değiştirecek. 312 olacak. 5. adımda ne oldu? 5. adımda Yüzler ve onlar. 132. Altıncı adım mı geldik? Tekrar edecek yere bakıyorum. Ne olacak bu sefer? Birler ve onlar. Yani 123 olacak. Evet ve sayıyı elde ettik. Yani 6 adımda 1 ne yapıyor? Tekrar ediyor. Bana diyor ki 75. adım sonunda elde edilen sayıyı bulunuz. 75'i alırım. 6'ya bölerim ne yapacak? 12 yapacak. Çarptığımda 72 çıkan sonuç 3. Yani 12 tekrar yapacak ve 3 fazla geliyor. 3 adım ileriye gitmem lazım. O halde 3. adımımız hangisi? 321 sayısı cevabımız Adana işaret veririz ve olay biter. Ey evet, sevgili öğrenci EBOB, EKOK ve periyodik problemleri de bitirmiş olduk. Bu konuyla alakalı artı 30 soru çözmeyi lütfen unutma. Like atıp abone olursan da sevinirim. Ben Okan Hoca, sana iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıkla kal, hoşçakal.